Merhaba arkadaşlar, ben Elif Sude Yaş, Balıkesir Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gastronomi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Gastronomi ve Mutfak Sanatları programının amacı alanında yeterli teorik ve bilgilerle donanmış bireyler yetiştirmektir. dört senelik olan bu bölümün benzerlerinden farklı kılan özelliği özel bir önem verilmiş olmasıdır. Teorik ve uygulamalı olarak derslerimiz ikiye ayrılmakta. Teorik derslerimizde işletme ve yönetim ağırlıklı derslerimiz bulunmakta. Uygulamalı derslerimizde soslar ve üretim teknikleri, pastacılık eğitimi, dünya mutfağı, Türk mutfağı gibi derslerimiz bulunmaktadır. Tabii bu dersler her sene farklılık göstermektedir. Bu bölümde kendimizi geliştirmek ve aldığımız dersleri uygulamak için mutfağımız ve ekipmanlarımız bulunmaktadır. Okulumuzun doksan iş günü stajı mevcuttur. otuz iş günü okulda yapma zorunluluğu vardır. Okulda yapılan staj kendinizi bu sektöre hazırlamak için kesinlikle önemli bir fırsattır. Bölümümüzden mezun olduktan sonra gıdanın olduğu her alanda şef olarak çalışabiliriz. Örneğin gıda kontrolcüsü, tüketim şefi, yemek yazarlığı, gurmelik gibi. Tabii bu bölümde en önemli şey kendinizi geliştirmeniz. Küçüklükten beri mutfakta vakit geçirmeyi sevdiğimden ve bu alanda kendimi geliştirmeyi tercih ettiğim için seçtim. Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi öğrencileri bu sektöre hazırlamak için çok elverişlidir. Bu yüzden sektöre girmeden önce bu okulda daha çok tecrübe ve deneyim kazanabileceğimi düşündüm. Deneyimli ve saygın öğretmen kadromuzdan fazlasıyla yararlandım. Birçok adı duyulmuş otelde çalışma imkanı buldum. Bu bölümden mezun olduktan sonra kendimi mutfak alanında iyice geliştirip deneyim kazandıktan sonra yurt dışına çıkıp ülkemi gururla temsil edecek düzeyde bir şef olmak istiyorum. Hem Ege'ye hem Marmara'ya kıyısı olduğundan geniş bir yemek kültürüne sahiptir. Bu, üniversitemizi tercih edecek adaylara bir avantaj olacaktır. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Sizleri Balıkesir Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gastronomi bölümüne hepimiz bekliyoruz.